Arkadaşlar merhaba. Bugün size pnömotoraksta iğne dekompresyonu nasıl yapıyoruz? Bunu göstereceğim. Bakın, iğne torakostomi ile içeriye aspire etmiyoruz. İğne aspirasyon videosu daha önce çekmiştik zaten sizler için. Bu hasta tansiyon pnömotoraks olduğunu varsayalım. Bu hasta tansiyon pnömotoraks değil bu arada. %50'den fazla pnömotoraksı var. O yüzden biz bu hastaya göğüs tüpü uygulayacağız zaten. Lakin bu hastada parankim zararı verme imkanımız çok çok düşük olduğu için bu hastada göstermek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar jugulum klavikula geldi. Jugulum diğer klavikula. Klavikulanın mid klaviküler hat diyoruz ve ikinci interkostal aralık. Bakın sternumda nasıl bakıyorduk buna? Manubrium sterni ve corpus sterni olarak bakıyorduk ve en çıkıntılı noktası bizim için Louis açısıydı. Louis açısının yanına doğru kaydığınız zaman ikinci interkostal aralığa denk gelmiş olursunuz. Burada kot, kot, kot. Kotları hissettiğiniz zaman bakın parmağım çöktü. Kot, parmağım çöktü. Burada da mid klaviküler hat ikinci interkostal aralığında biz bu iğne dekompresyon işlemlerini yapıyoruz. İğne torakostomi işlemini yapıyoruz. Peki bunu neden yapıyoruz? Göğüs tüpü takamadığımız zamanlarda hasta tansiyon pnömotoraksa dönmesin. İlçelerde, periferde hastanın eksi olmasını engellemek için bu videoyu göstereceğim size. Şimdi bir gri branül, elinizdeki en kalın gauchlu branülü alabilirsiniz. Normal damar yolu için kullandığımız, arkasına bir tane enjektör yerleştirdim. Mid klaviküler hat, ikinci interkostal aralık. Bakın kot, kot, kotun hemen üstünden gireceğiz. Neden? Alt kotun üstünden girmemizin sebebi kotların altından van interkostalis'in geçmesi. Peki giriyoruz şimdi. Sadece cildi geçiyorum. Cildi geçtikten sonra başka hiçbir şey yapmadım. Direkt enjektörü geldim. Bakın enjektörün içine hava dolmuyor. Negatif basıncın etkisiyle piston geri gitti. Şimdi yavaşça ilerliyorum çekerek. Bakın piston boşa düştü. Demek ki artık toraks içindeyiz ve içerideki havayı aspire edebiliriz demektir. Bu saatten sonra iğneyi daha fazla itmiyorum. Damar yolu takar gibi. Sadece branülü ittim. Bitti. Buradan eğer ben bir aspiratöre bağlarsam minimal pnömotorakslar için kullandığım aspirasyon olmuş olur. Ama biz bunu diyoruz ki acilden hastayı göndereceksiniz bir ilçeye, tüpünüz yok, ne yapalım? İşte ATLS'nin 10.sunda söylenilen 5. interkostal, daha önce kabul görmüş olan 2. interkostalden yan yana birkaç tane koyduk. Koyduktan sonra bunlardan gri branül, dediğim gibi elinizde hangisi varsa mümkün olan en kalını koymaya çalışacağız sadece. Birkaç tane gri branülümüzü hazırlamıştık. Batikonla silmiştik.
Evet. Yan yana birkaç tane girdikten sonra bakın hava geldiğini teyit ettik. Sadece branülü yerleştirdim. Bunları başka herhangi bir şey yapmadan hastayı gönderirseniz muhtemelen hayatını kurtarmış olacaksınız. Hastanın tansiyon pnömotoraksına gitmesini engelleyecek. Neden? İntratorasik negatif bir basıncımız var. Yani normalde bizim soluk alıp vermemizin garantisi bu basınç. Eğer içeride biz dışarıyla birleştirecek bir hava yolu koyarsak dışarıdaki P0 atmosfer basıncı intratorasik P0 atmosfer basıncı olacak. Ama normalde bunlar olmasa -5, -7,5 santimetre suluk bir içeride negatif basınç var. Bunun dolayısıyla ben bu basıncı bozmuş oluyorum. Normal bir hastaya bunu takarsam pnömotoraks yaparım. Tansiyon pnömotoraksı bir hastada olan neydi? İçeride tension, gerilim oluşturuyordu. Yani hava basıncı o kadar çok yükseliyor ki içeride akciğerimizi merkeze doğru kollabe ediyor. Mediastenimizi karşı tarafa doğru itiyor. Jugüler venöz basıncımızı arttırdığı için jugüler venlerde belirginlik oluyor. Diyafram deplase oluyor ve kalbi karşı tarafa ittiği için vena cava inferior ve vena cava superior'un üstüne baskı oluyor. Kalbe geri dönüşü azaltıyor. Dolayısıyla preload düşüyor. Preload düştüğü için hastanın tansiyonu çakılıyor. İşte biz hasta tansiyon pnömotoraksa gitmiş olduğu bir durumda hastanın en azından dış atmosfer basıncıyla birleştirebilmek için bir kanal oluşturmuş oluyoruz. Niye bir tane yapmadık daha bir iki tane üç tane koyduk? Yolda giderken transport sırasında 112 ile sağa sola kımıldayıp bu çıkabilir. Ben 2-3 tane yan yana koydum ki buradan garantimizi sağlayalım. Peki niye buradan buradan değil de üstten veya değil de ikinci interkostal aralık? Biliyorsunuz klavikula hemen altında subklavian arter ve ven geçiyor. İşte bunları yaralama ihtimalimiz olmasın diye birinci interkostal aralığı kullanmıyorum. 3, 4, 5'e doğru da aşağı doğru inmiyorum. Neden? Hava bildiğimiz üzere yükselir, sıvı aşağı doğru çöker. Ben istiyorum ki hastanın saf hava olan kısmından dışarıya basınç değişikliğini sağlayabileyim. ATLS 10 der ki bu yaptığınız ikinci interkostal yaptığınız işlemi artık 5. interkostal mid aksiller hattan yapın. Bunlar neden öyle diyorlar? Diyor ki benim iğne torakostomi sırasında bir komplikasyonun meydana gelirse zaten ileri merkezde bir göğüs cerrahına hastayı ulaştıracağımız için tüp takacaktır oradan. Eğer bir kanama olursa, bir yaralanma olursa tüp takarken benim yaralanmamı da tedavi edebilir. Veya herhangi bir şekilde hastanın torakotomiye gitme ihtiyacı olursa ikinci bir yerimiz olmasın diye. Bizler ikinci interkostal aralığın daha kullanımı kolay olduğu için 5'i bulmanız, transport sırasında sabitleyebilmeniz zor olacağını düşündüğümüz için göğüs cerrahları olarak hala ikinci interkostal aralığı önermekteyiz. Teşekkür ederiz.